Selamlar, sizlere bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber çok iyi haber aslında, kötü haber ama çok da kötü bir haber değil. Ama yine de kötü habere birçoğunuzun üzüleceğine eminim. Ben üzüldüm yani, oradan biliyorum, bir tık hayal kırıklığı yaşadım. O yüzden muhtemelen siz de bir hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Kötü haber ne hakkında mı onu da söyleyeyim. Kötü haber Comic Con hakkında. Yani birçok Marvel filminin duyurulmasını beklediğimiz etkinlik hakkında. İsterseniz hemen haberlere geçelim ama öncesinde klasik abonelere seslenme merasimimizi yapmak istiyorum. Abone olanlar zaten candır, abone olmayanları da aramıza bekliyoruz. Havalı bir intro eşliğinde videoya geçebiliriz. Öncelikle kötü haberden başlamak istiyorum. Çünkü kötü haberden kurtulup daha sonrasında sizleri mutlu etmek istiyorum. Planım o yani. Bugün günlerden Perşembe, Comic Con etkinliğine yaklaşık iki gün kaldı. Cumartesiyi pazara bağlayan gece saat üçte Comic Con gerçekleşecek ve orada bir sürü Marvel filmi duyurulacak. Belki araya dizileri falan da dahil edebilirler. İşte biz çok heyecanlıydık. Yeni X-Men filmleri duyurulacaktı, işte Avengers Secret Wars falan gösterecekti diye bekliyorduk. Ama ortaya çıkan yeni bir söylenti ve habere göre durum öyle olmayabilirmiş arkadaşlar. Gelen söylentiye göre Marvel Comic Con'da çok da büyük şeyler göstermeyecekmiş. En son iki bin on dokuz yılında yapıldı galiba Comic Con ve orada bir sürü şey göstermişlerdi. Biz de bu doğrultuda elbette ki bu Comic Con'da da efsane şeyler gösterecekler zannettik ama öyle olmayacakmış galiba. Çünkü Marvel göstereceği en büyük projeleri Eylül ayına Disney etkinliğine saklıyormuş. Yani Comic Con'da ufak tefek bazı şeyler gösterdikten sonra bizlere Eylül ayını da bekleteceklermiş. Ve maalesef bu benim için büyük bir hayal kırıklığı oldu. Çünkü ben artık Comic Con etkinliğinde özellikle Avengers Secret Wars'u görmeyi bekliyordum. Hatta yeni X-Men filmlerinin falan da duyurulmasını bekliyordum ki gerçi duyurulabilir de o belli olmaz ama yine de en çok beklediğim şey olan Avengers Secret Wars'u artık görmek istiyorum ya. Adamlar ertele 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 bir türlü gösteremediler. Gerçi Avengers Secret Wars dediğime bakmayın, yeni Avengers filminden bahsediyorum işte. Çünkü Secret Wars olduğu halen daha kesin değil. Ama tabii ki de hepimizin beklediği film Secret Wars oluyor. Ne olacağını artık Eylül ayında görebileceğiz galiba. Geçenlerde Comic Con'dan sızan bazı şeylerin videosunu yapmıştım arkadaşlar ve galiba o liste gerçek olabilir. Çünkü o listede de çok da büyük isimler yoktu. Sadece bir tane X-Men filminin duyurulacağı söylenmişti ki ona birazdan geleceğiz. Bir de bunun yanında Namor'un filminin duyurulacağı, Black Panther'ın fragmanının falan göstereceği söylenmişti. Muhtemelen o sızıntılar gerçek olacak gibi. Comic Con'dan beklentinizi düşürün arkadaşlar. Çok da büyük şeyler beklemeyelim artık. Yani benim beklentim arştaydı, şu an uçurumdan aşağı doğru ilerliyor arkadaşlar. Kötü haberim bu şekildeydi, bir de gelelim iyi habere. Benim haberleri aldığım kaynakların en güveniliri olan Deadline'dan bir haber geldi. Ve Deadline'dan gelen habere göre Marvel şu anda X-Men'leri göstereceği bir film hazırlıyormuş. Hatta bu filmin ismi de The Mutants olacakmış. Türkçesiyle Mutantlar işte. Yani adamlar Logan'a ayrı bir film, ona ayrı bir film, buna ayrı bir film çekerek getirmeyecekler mutantları. Tüm X-Men'lere, tüm mutantlara özel bir film çekip onları o şekilde getirecekler M C U'ya. Daha sonrasında da içeride yer alan bazı X-Men karakterlerini solo film çekebilirler diye düşünüyoruz. Ama Deadline'ın yaptığı habere göre hepsini X-Men adında değil de The Mutant adında toplayacaklarmış. Açıkçası bu haber beni heyecanlandırdı. Mutantların sonunda gerçekten M C U'ya dahil oluyor olması güzel.
Artık mutantları muhtemelen sıfırdan işleyecektirler. X-Men ekibini de sıfırdan kurarlar diye düşünüyorum. Veya belki de X-Men ekibi hiç kurulmayabilir bile M C U'da, artık bunu göreceğiz ne olacağını. Ama ben kurulması taraftarıyım tabii ki de. X-Men'in kurulması bizim için iyi olacaktır. Kısaca şöyle bir teori üretmek gerekirse muhtemelen Mutantlar filminde bazı olaylardan sonra mutantların ortaya çıktığını göreceğiz. Ve mutantların asıl kökenindeki hikaye gibi mutantlar Marvel evreninde M C U'da dışlanacaktırlar. Daha sonrasında mutantlara uygulanan ırkçılıktan ötürü X-Men okulu, X-Men ekibi falan kurulabilir diye düşünüyorum. Her ne kadar M C U'da başlarda X-Men'i görmeyecek olsak bile muhtemelen sonradan kurulabilirler. Artık ne olur ne biter bunu zamanla göreceğiz diye düşünüyorum. Çünkü anlaşılan adamların paralel evrenlerden mut-, mutantları getirme gibi bir olayı yok gibi duruyor. Her şeyi sıfırdan kuracaklar gibi. Ama belli de olmaz. Belki de bazı mutantlar, bazı X-Men'ler paralel evrenlerden de gelebilir. Gerçekten ne olacağını merak ediyorum. Umarım bunları Comic Con'da veya diğer Eylül ayında gerçekleşecek etkinlikte açıklarlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.